Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde karmaşık sayıların eşleniğiyle devam edeceğiz. Şimdi karmaşık sayıların eşleniği ne demek? Peki eşlenik kavramını biz e, daha önce şurada e, kareköklü ifadelerde denk geldik arkadaşlar. Eşlenik neydi arkadaşlar? Mesela e, bir artı kök üç ifadesinin eşleniği bir eksi kök üçtür mesela. Doğru mu? Aynı şekilde e, karmaşık sayılarda da bu sistem geçerli. Yani z karmaşık sayısını a artı bi olarak ifade ederken arkadaşlar bunun biz eşleniğini bulurken sadece sanalla imajiner kısım, yani sanaldan bahsettiğim imajiner kısım ile reel kısım arasındaki işaretin değişmesidir. Yani kareköklü ifadelerde de aynı sistemi uyguladığımız gibi arkadaşlar. Ve eşlenik z karmaşık sayısının eşleniğini bulurken arkadaşlar z'nin üstüne bir çizik atıyoruz. Ve bu z'nin eşleniği anlamına gelir arkadaşlar. Örneğimizle devam edelim ve şu şekilde bir z karmaşık sayısı var. Z eşittir eksi üç artı iki ise z'nin eşleniği, bakın nereden anladım onun eşleniği olduğunu? Üzerindeki çizgiden. Z'nin eşleniği arkadaşlar nedir demiş. Tek yapmam gereken aynı şekilde bakın arkadaşlar reel kısımla imajiner kısım arasındaki işareti değiştirmektir. Başka yapacağım hiçbir hamle yok arkadaşlar. Sakın buraya eksi üç artı üç yapmaya çalışmayın. Bakın reel kısım ile imajiner kısım arasında kalan işareti değiştireceğiz sadece. O zaman hemen herkes bana şunu söyledi mi? Z'nin eşleniği arkadaşlar eksi üç eksi iki i'dir hocam diyebilirsiniz. Aynı şekilde bu sefer de B şıkkında Z karmaşık sayısını şu şekilde vermiş. iki bölü bir artı üç i şeklinde. Şimdi arkadaşlar biz demiştik ki kareköklü ifadelerde, kareköklü ifadelerde ne olmaz? Payda kareköklü olarak kalamaz. Ne yapardık? Kareköklü kaldığı için paydayı eşleniğiyle genişletirdik arkadaşlar. Burada da karmaşık sayılarda da paydayı eşleniğiyle genişleteceğiz. Hemen beraber yapalım. bir artı üç i'nin eşleniği bir eksi üç i'dir arkadaşlar. Hemen genişletiyorum. iki ile çarpacağım. Aynı şekilde şuraya yapalım. iki çarpı ne diyeceğim arkadaşlar? bir eksi üç i. Daha sonra dağıtmam gerekiyorsa dağıtacağım. Ve bir artı üç i çarpı bir eksi üç i arkadaşlar. Peki paydaya dikkat edin. Payda iki kare farkı olabilir mi? Tabii ki iki kare farkı. O zaman a kare eksi b kare olarak düşünelim arkadaşlar. birin karesi eksi üç i'nin karesi.
Doğru mu? üç i'nin karesi şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Peki o zaman yukarıdaki ifade de arkadaşlar iki çarpı bir eksi üç i olacağı için ne yapacağız? Hemen şuraya çözümünü alalım. Şöyle ifade ediyorum. ikiyi dağıttım arkadaşlar. iki çarpı eksi altı i bölü birin karesi bir ve üç i'nin karesi dokuz i kare olacağı için arkadaşlar bir eksi dokuz i kare olarak ifade edebiliriz. Peki i kare neydi? Eksi birdi. O zaman dokuz eksi dokuz ile eksi biri çarptığımızda burada arkadaşlar ne olacak? bir artı dokuz olacak. Yani paydamız dikkat edersek on oldu arkadaşlar. E o zaman iki ile ne yapabiliriz? Az önce ikiyi dağıtmasaydık direkt sadeleştirebilirdik. O zaman ikiyi ona böldüğümde burada bir kalacak. altıyı böldüğümde iki ile sadeleştirdiğimde üç i olacak ve aşağıda da ne kalacak arkadaşlar? beş kalacak ve dikkat edersek bir eksi üç i bölü beş ifadesinin paydasında karmaşık bir sayı yok. Yani biz paydayı karmaşık sayıdan kurtarmaya çalışıyoruz eşleniği bulurken. Evet arkadaşlar, şimdi eşleniğiyle verdikten sonra karmaşık sayılarda toplama ve çıkarma işlemiyle devam edeceğiz. Yani iki tane karmaşık sayının toplamı ve farkını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Z bir karmaşık sayısını A artı B'yi, Z iki ikinci bir karmaşık sayı tanımlıyorum. Z iki karmaşık sayısını da C artı D'yi olarak ifade edersek Z bir artı Z iki ifadesini e, bulurken arkadaşlar şu şekilde ifade edeceğiz. Aynı hep karekökten ilerliyorum farkındaysan. Çünkü çok benziyor arkadaşlar bunlar birbirine. Kareköklü ifadelerde mesela bir artı kök üç ifadesi var. Değil mi? bir nedir? Bizim tam sayı, kök üç dediğimizde e, kareköklü bir sayı. Ve bunun eşleniği bir eksi kök üç, az önce de örneğini vermiştik. Peki iki tane bir artı kök üç ifadesiyle mesela beş artı yedi kök üç ifadesini topladığımızda bir ile beşi toplarız. Doğru mu? Kök üçte de arkadaşlar yedi kök üçü toplarız ve işlemimizi gerçekleştiririz. Aynı şekilde o zaman burada da şu mantığı kullanacağız. Diyeceğiz ki iki karmaşık sayı toplanırken reel kısımları kendi aralarında toplayacağız. İmajiner yani sanal i'li olan kısımları da kendi aralarında toplayacağız arkadaşlar, çok basit. Aynı şekilde şöyle ifade edelim. A artı B I, Z bir dediğimiz O artı Z iki dediğimizde C artı D I olduğu için arkadaşlar sanal kısımları kendi aralarında, reel kısımları kendi aralarında topladığımızda A artı C artı aynı şekilde i parantezine alırsak B artı D çarpı i olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde Z bir eksi Z iki yani iki karmaşık sayının farkını hesaplarken ise A artı B'yi yani Z bir olan kısmı, bakın arkadaşlar çıkarma yapacağımız için parantez içinde alırsak daha kolay olur bizim için. Çünkü işlem hatası yapmayız arkadaşlar. C artı D'yi çıkartalım. Aynı şekilde ne demiştik? Reel kısımları kendi aralarında. Yani A'dan C'yi ne yapacağız? Eksiyi dağıttığımızda A'dan C'yi çıkartacağız. Aynı şekilde i'yi parantezine alırsak B'den de neyi çıkartacağız arkadaşlar? D'yi çıkartacağız. Onu da parantez içinde B eksi D çarpı I olarak ifade edebiliriz. O zaman görüyorsunuz ki bakın arkadaşlar şurada bulduğumuz sonuçlara bakın. Z bir karmaşık sayısı ile Z iki karmaşık sayısını topladığımızda yine tekrar yeni bir karmaşık sayı meydana geliyor. Yani bunun da reel kısmı artı C, bunun sanal kısmı B artı D'dir arkadaşlar. Aynı şekilde Z bir eksi Z iki karmaşık sayısını birbirinden çıkarttığımızda yine yeni bir karmaşık sayı elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi örneğimizde ilerleyelim. Z bir eşittir üç artı iki i, Z iki eşittir eksi beş eksi yedi i olmak üzere Z bir artı Z iki karmaşık sayısını pratik olarak hemen ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Neden? Çünkü dedik ki reel kısımlar kendi aralarında, sanal kısımlar kendi aralarında toplanacak. O zaman üç ile eksi beşin toplamından eksi iki diyebiliriz reel kısım için ve iki ile eksi yedinin toplamından da eksi beş i diyebiliriz arkadaşlar. Direkt cevabını ne yapmış olduk? Vermiş olduk. O zaman Z bir eksi Z iki karmaşık sayısını bulurken ise arkadaşlar bunu parantez içinde yazıp ve Z ikiyi parantez içinde yazıp onları ne yapıyoruz? Birbirinden çıkartıyoruz. Aynı şekilde o zaman üçten eksi beşi çıkartacağız. Yani reel kısımları değerlendiriyoruz. üç eksi eksi beşten, bakın üç eksi eksi beşten ne olacak arkadaşlar reel kısım? Buralar artı olur. Reel kısım sekiz olacak. O zaman onu sekiz olarak yazdık. Aynı şekilde ikiden eksi yedi çıkarsa, yani iki eksi eksi yediden yine buralar artı olacak. iki artı yediden arkadaşlar sanal kısımda dokuz ne olacak tabii ki? İ olacak arkadaşlar. Bu şekilde reel kısım ve sanal kısmı kendi aralarında değerlendirirsek e, karmaşık sayılarda toplama ve çıkarma yapabilmek gayet basit arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Karmaşık sayılarda çarpma ve bölme işlemi diyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle sağ tarafa geçelim.
Şimdi karmaşık sayılarda çarpma ve bölme işlemi yaparken ise nelere dikkat edeceğiz bakalım. İki karmaşık sayıyı çarparken arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Yani e, iki tane cebirsel ifadeyi çarptığımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Birbirine dağıtıyoruz. Mesela Z bir ile Z iki karmaşık sayısını ne yapalım arkadaşlar? Hemen şurada çarpalım. Yani dört eksi beş i ifadesiyle bir artı iki i ifadesini ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Peki bu iki ifadeyi çarptığımızda aynı şekilde bakın dört ile biri çarptım dört, dört ile iki i'yi çarptım, dağıtıyorum arkadaşlar. dört ile iki i'yi çarptım sekiz i, eksi beş i ile biri çarptığımızda eksi beş i ve eksi beş i ile iki i'yi çarptığımızda eksi on i kare olacak. Peki düzenleyelim arkadaşlar ve aynı şekilde dikkat ederseniz biz i karenin eksi bir olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. O yüzden i kare yerine eksi bir diyebiliriz. O zaman eksi on ile eksi birin çarpımından burası artı on olur. Buradaki de dörde toplarsak arkadaşlar on dört artı sekiz i'den beş i çıkarsa üç i olacak. Dikkat edersek iki tane karmaşık sayıyı birbiriyle çarptığımızda arkadaşlar yeni bir karmaşık sayı elde edebiliriz. Aynı şekilde bu sefer de Z bir karmaşık sayısı ile Z iki karmaşık sayısını birbirine böldüğümüzde bakın şuraya yapacağım. Şurayı siliyorum. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi onu görelim. Z bir karmaşık sayısını Z iki karmaşık sayısına böldüğümüzde Z biri söyleyelim. dört eksi beş i bölü aynı şekilde Z iki karmaşık sayısı da bir artı iki i'dir arkadaşlar. Peki biz ne demiştik az önce? Eşlenik kavramında şundan bahsetmiştik. Payda ne olamaz? Karmaşık kök olamaz. O yüzden biz bunun eşleniğiyle çarpacağız arkadaşlar. Eşleniği neydi? Artıysa aradaki bir eksi iki idi. O zaman bir artı iki ile bir eksi ikiyi ne yapacağız arkadaşlar burada? Çarpacağız. Aynı şekilde yukarıyı çarptığımızda dört eksi beş i çarpı, genişletiyorum, bir eksi iki i olarak ifade edebiliriz. Ve paydaları çarptığımızda bir artı iki i çarpı bir eksi iki olarak ifade edebiliriz. O zaman şöyle mi yapacağız? Yine aynı buradaki çarpma sistemini uygulayacağız ve bu ikisini çarpıyorum arkadaşlar. dört eksi beş i ile bir eksi ikiyi çarpıyorum. dört kere bir dört. dört çarpı eksi iki i'den eksi sekiz i, eksi beş i, bir çarptım eksi beş i ve eksi beş i ile eksi iki i çarparsam artı on i kare olacak. Artı on i kare demek arkadaşlar. Yine aynı şekilde söylüyorum. Dikkat edin. İ kare eksi bir olduğu için onu birazdan düzenleyeceğiz. Ve payda iki kare farkı olacak her zaman. Dolayısıyla birin karesi eksi iki i'nin karesi olarak düşünebiliriz. Ve hemen düzenliyorum arkadaşlar. Bakın burada i karenin eksi bir olduğunu söyledik. O zaman on ile çarparsak eksi on olacak. Ve artı dört de burada olduğu için arkadaşlar eksi altı. Reel kısım aynı şekilde eksi sekiz i eksi beş i ile e, topladığımızda da eksi on üç i bölü diyorum. birin karesi eksi ikinin karesi dört i kare olacağı için bir eksi dört i kare arkadaşlar. İ kare tabi neydi? Eksi bir. Eksi bir ile dördü çarptı. Eksi dördü çarptığımızda artı dört artı birden paydamızda arkadaşlar ne olacak? beş olacak. Dolayısıyla bizim dikkat ederseniz Z bir bölü Z iki karmaşık sayımız arkadaşlar yine yeni bir karmaşık sayı elde ettik. Peki şıklarda bu yoksa şu şekilde ayrı ayrı da yazabiliyoruz. Eksi altı bölü beş eksi on üç bölü beş, şunu paranteze alabilir ya da şu şekilde i'yi ayrı yazabiliriz arkadaşlar. Evet. Tekrar aynı şekilde diğer örneğimizi e, geçelim. iki eksi üç i bölü bir eksi i artı bir eksi i bölü bir artı i ifadesi var arkadaşlar. Şimdi bakalım paydalarına birisi bir artı i, birisi bir eksi i. Dolayısıyla bunların ne olması lazım paydaları? Eşitlenmesi gerekiyor. E zaten ikisi de birbirinin neyi? Eşleniği arkadaşlar. Bunu bir artı i ile, bunu da bir eksi i ile ne yapabiliriz arkadaşlar? Çarpabiliriz. O zaman bu ifadeyi aynı şekilde iki eksi üç i çarpı bir artı i bölü bir eksi i çarpı bir artı i diyebiliriz. Artı aynı şekilde bir eksi i çarpı bir eksi i bölü bir artı i çarpı bir eksi i olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki size ipucunu verdim. Az önce de e, çözdüğümüz gibi arkadaşlar gerisini size ödev olarak bırakıyorum. Gerisi sizde arkadaşlar. E, kolay gelsin. Şimdi Karmaşık sayıları arkadaşlar bu şekilde e, ifade edebiliriz. Ne yaptık? Karmaşık sayılarda eşlenik bulduk. İki karmaşık sayı birbirine eşit dedik. Karmaşık sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleriyle devam ettik arkadaşlar. Peki şimdi kök katsayı ilişkisinden bahsedeceğiz. Yani kök katsayı ilişkisi nedir? Yani iki kare farkında şu şekilde a kare eksi b kare olarak ifade etmiştik. Aynı şekilde özdeşliklerimizi de e, tekrar ettik arkadaşlar bir önceki derslerimizde. Ve ikinci dereceden bir denklemi ifade ederken ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde x bir dediğimiz kök eksi b artı kök delta bölü iki a ve x iki dediğimiz eksi b eksi kök delta bölü iki a olup kökler toplamına dikkat edelim arkadaşlar. Aynı şekilde bununla bunu topladığımızda paydalar eşit olduğu için paydalar eşit olduğu için direkt paydaları toplayabiliriz. Ve kök delta eksi kök delta birbirini götürdüğünde eksi b ile eksi b'yi topladığımda eksi iki b. Dolayısıyla arkadaşlar burada eksi iki b bölü iki a'dan ikiler de giderse eksi b bölü a ifadesini elde edebiliriz. Yani kökler toplamı dediğimiz eksi b bölü a'dır ve kökler çarpımı da arkadaşlar c bölü a formülüyle bulabiliriz. Şimdi burada söylemek istediğimiz e, en önemli şey bu arkadaşlar. Not olarak zaten şunu belirttik. Kökler eğer ki simetrik ise, yani simetrik derken biri diğerinin eksi ise, yani x bir eşittir eksi x iki ise, iki tane kökümüz var zaten. İse arkadaşlar dikkat edersek eksi x ikiyi sol tarafa attığımızda x bir ile x ikinin toplamı neye eşit olacak? Sıfıra. O zaman kökler toplamı sıfır olmuş olacak. Yani eksi b bölü a ifadesi sıfır olacak arkadaşlar. E o zaman ne zaman olabilir bu durum? Eksi b bölü a ifadesi. Eksi b bölü a ifadesinin sıfır olabilmesi için x'in katsayısının sıfır olması gerekir. Yani verilen ikinci derece denklemde x ifadesi olmadığı durumlarda arkadaşlar kökler simetrik olabilir. Şimdi e, örneğimizde ilerleyelim. iki x kare eksi üç x artı bir eşittir sıfır denkleminde kökler toplamını ve kökler çarpımını bulalım arkadaşlar. Öncelikle bunları bulmadan önce bizim ikinci dereceden genel denklemimiz ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde a'yı, b'yi ve c'yi bulmamız lazım. A dediğimiz x karenin katsayısı, yani dikkat edin burada x karenin katsayısı iki. Aynı şekilde b dediğimiz kavram x'in katsayısı arkadaşlar eksi üç ve c dediğimiz kavram ise birdir arkadaşlar. O zaman kökler toplamı eksi b bölü a olacağı için Bakın eksi b bölü a olacağı için b eksi üç arkadaşlar eksiyle çarparsak eksi eksi üç bölü a dediğimizde iki olduğu için üç bölü iki bulabiliriz. Aynı şekilde kökler çarpımı da c bölü a olduğu için c'miz neydi bakıyorum? C eşittir bir demiştik. O zaman bir bölü a. A ne? iki. O zaman kökler çarpımını da bir bölü iki olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Şimdi ikinci dereceden bir denklemde dikkat ederseniz kökler toplamı ve kökler çarpımından bahsediyoruz. Yani kök katsayı ilişkisinden. Katsayılarımızı zaten A, B, C olarak belirlemiştik arkadaşlar. Şimdi alttaki örneğimize dikkat edersek x kare eksi dört x artı k eşittir sıfır denklemini şu şekilde belirtmiş. x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesi eşittir sekiz ise k kaçtır demiş. Şimdi sol tarafı dikkat edersek bizim düzenlememiz lazım. Yani x birin karesi ve x iki ifadesiyle x bir çarpı x ikinin karesi ifadesini arkadaşlar ortak paranteze alabiliriz. Bakıyorum x birin karesi ve x bir olduğu için x bir parantezine alınabilir. Aynı şekilde x kare ile x karenin karesi olduğu için arkadaşlar x iki parantezine alabiliriz. O zaman x bir parantezine alırsak burada bir tane x bir kaldı. Burada da x iki kalacağı için bunu neye eşitliyorum arkadaşlar? sekize. E peki kökler çarpımının ne olduğunu biliyor muyuz? C bölü A ile. C ne burada bakıyorum? K. A ne arkadaşlar? bir. O zaman K bölü birden kökler çarpımı K olacak. O zaman şurası arkadaşlar K. Çarpı kökler toplamı ne? Kökler toplamı da eksi B bölü A. Aynı şekilde yukarıda belirtmiştik. O zaman eksi eksi dörtten artı dört bölü birden dört olacak. O zaman K çarpı dört ifadesi sekiz ise arkadaşlar K buradan iki çıkacaktır. Ve cevabımız ikidir arkadaşlar. Şimdi son olarak ee, şunu söyleyeceğim size. Burada ikinci dereceden denklemde kökler toplamı ve kökler çarpımını bulduktan sonra e, denklemimizi ne yapabiliriz arkadaşlar? E, cevabını verebiliriz. Ama eğer ki kökleri biliniyorsa denklemi nasıl yazabiliriz? E, bundan bahsedeceğim. Not olarak şu şekilde belirttik. Kökleri x bir ve x iki. Bu sefer kökler biliniyor. Denklem yazacağız. Olarak bilinen denklem yazmak için arkadaşlar bakın formatımız şu: x kare eksi x bir artı x iki, yani bu iki kökün neyi arkadaşlar? Toplamı çarpı x artı kökler çarpımında x bir çarpı x iki eşittir sıfır olarak ifade edebiliriz. Ve kökler toplamı eksi b bölü a olduğu için o yüzden formülden gelecek eksiği ne yapıyoruz arkadaşlar? Düşünüyoruz. O yüzden buraya eksi koyduk. Aynı şekilde kökler çarpımı da c bölü a olacağı için aynı şekilde bunu a'ya yani x karenin katsayısına böldüğümüzde bir olduğu için zaten yine x bir çarpı x iki gelecek. Dolayısıyla köklere bilinen bir denklemi bu formatta yazabiliyoruz arkadaşlar.